Hitler, Napolyon ve diğer bütün savaş çıkaran kişileri düşünün. Eğer bunlar iyi sevişiyor olsalardı savaşırlar mıydı? Aslında ben şey düşünmüştüm, biliyor musun? Bugün kimler sevişti? <laughs> Savaşma, seviş diye bir şey var değil mi? Dinsel kitaplardan, videolardakilerin tamamen tersine benim söyleyeceğim tek şey var. Bol bol sevişin. Şimdi sevişmek aslında çok insancıl bir şey değil mi? Ama bu sürekli bize toplumda sanki çok ayıp, çok yasak, çok kendi eşinle, kocanla ya da karınla sevişirken bile hani bunun bir sınırı olmalı, bunun bir sayısı olmalı, bunun bir miktarı olmalı gibi dayatmalarla şimdiye kadar hep geliştirildi, söylendi. Tabii ki bunu duymamış cinsel aktiviteleri olan, eşiyle çok mutlu olan insanlar var. Bunlar benim sözümün dışında ama ben genel böyle bazı toplumlarda, bazı topluluklarda daha doğrusu yanlış anlayışın tersine sevişmenin aslında insana çok faydalı olduğu, hem ruhsal hem de bedenen çok iyi geldiğiyle ilgili bu videoda sizi bilgilendirmek istiyorum. Şimdi sevişmenin tarihine şöyle bir bakayım dedim bu videodan önce ama çok çok hani böyle net bir tarih yok. İşte Kama Sutralar var, bilmem neler var. Demek ki ilk insanoğlu var olduğundan beri sevişiyor. Sevişiyoruz yani. Sevişmesek zaten çoğalamazdık değil mi? Bunun en büyük kanıtı da bu. <laughs> Eğer sevişme olmasaydı insanoğlu bu rakama 8 milyara ulaşamazdı. Şimdi sevişmek bize çok iyi gelen bir şey. Çünkü seviştiğiniz zaman karşınızdaki kişiyle kurduğunuz o bağ, o yakınlık duygusu sizde bir oksitosin salınımına sebep oluyor. Mesela orgazm oluyorsunuz, oksitosin salınımınız artıyor, prolaktininiz artıyor beyinde ve beynin neredeyse 30 bölgesinden fazla yerde bir anda flashlar böyle yanıyor, sönüyor ve bütün kaslarınız kasılıyor. İşte bu bir resetleme aslında. Bütün vücudunuz resetleniyor. Yani beyniniz hani uyudunuz, uyandınız nasıl yenileniyorsa bu orgazm sırasında ya da cinsellik sırasında yaşadığınız bu etkiden dolayı da bir yenilenme, beyindeki dalgalar bir sıfırlanıp reset edip yenileniyor ve tekrar daha fresh düşünen, daha taze düşünen, algısı açık, düşünceleri daha net, daha olumlu bakan bir insan haline dönüyorsunuz. Aslında bu bile bence sevişmenin, yani sevişme sebebi olarak yeterli ama sevişmenin birçok daha etkisi, güzel etkisi var. Mesela kaslarınız gevşiyor, stresiniz azalıyor. İleriye dönük olarak kendinizi daha yapabilir, daha güçlü hissediyorsunuz ve en güzel etkilerinden birisi de birlikte yaşadığınız o hani eşinizle olan bağınız artıyor. Yani insanlardaki hani hep şey deriz ya, iki insan nasıl birbirine bu kadar bağlanabiliyor? İşte o bağın oluşmasının sebebi cinsellik. Cinsellikte oluşan hormonlar, salgılanan hormonlar, duygular sizin eşinize, partnerinize olan bağlılığınızı, bağlanmanızı arttırıyor. Sevişmenin belli bir sayısı var mı? Yani gün içinde bir kere sevişilir, 5 kere sevişilir, 3 kere sevişilir diye bir şey yok tabii. Bu tamamen çiftin, kadının ve erkeğin tercihine göre. Çünkü bazı çiftler haftada mesela bir kere sevişmeyi seçebilir. Bazı çiftler haftada 5 kere sevişmeyi seçebilir.
Bu tamamen partnerinizle, cinsel birlikte olduğunuz kişiyle birlikte karar verdiğiniz duygulara bağlı. Tabii ki bu videoda hani bol bol sevişin diyoruz ama şu anda çok popüler bir şey var. Fuck buddy. Buna kesinlikle karşıyım. Bu bir sevişme türü değil. Bu insana uygun bir şey değil ve bunun çok fazla ruhsal, bedenen yan etkileri var. Yani mesela cinsel yolla bulaşan hastalıkları şu anda tavan yaptı. Sifilis hastalığı, biz bunu eradike etmiştik. Yani yıllar önce bitirmiştik ama şimdi gene hortladı. Yani sifilis testi yapıyoruz ve pozitif geliyor. Bebeklere sifilis testi yapıyoruz. Annesinden bebeğe geçmiş oluyor, pozitif geliyor. Eskiden bu yoktu, yani bir 30 yıl önce yoktu. Şu anda özgür seks, işte cinsellik bir kişiyle olmaz. Ne kadar çok kişiyle birlikte olursan o kadar çok zevk alırsın. İşte sayı mı, miktar mı, kişi mi, sertlik mi? Yani bununla ilgili bir sürü cinsellikte dayatılan, o altyapıya yerleştirilen düşünceler var ve fuck buddy'yi de sanki gerçekten olabilecek ve doğal bir şeymiş gibi gençlere özellikle, yani şimdi öyle demeyeyim ama yaşlar, çünkü 50 yaş üstündeki erkekli ve kadınlarda da sifilis artmaya başladı. Demek ki onlarda da fuck buddy gibi <laughs> atraksiyonlar artıyor. Gençlerde ve ileri yaşta hiç fark etmiyor. Fuck buddy gibi bir şeyi beynimize yerleştirdiler ve bunu artık insanlar çok normalmiş gibi yapmaya başladı. Bu tamamen hem bedenen hem ruhen size zarar veren bir şey. Cinsel yolla bulaşan hastalıklar artıyor, kendinize güveniniz azalıyor. Farklı insanlarla birlikte geçirdiğiniz zaman size destek değil köstek oluyor. Çünkü bağlanma, bonding dediğimiz şey sizin bir eşle devam edeceğiniz ve kendinizi iyi hissetmenizi sağlayacak bir şeydir. O yüzden ben diyorum ki bol bol sevişin ama tek eşli olarak sevişin. Bir eşiniz olsun. Peki sevişme dediğimiz zaman aklımıza gelen bazı şeyler var. Bunlardan bir tanesi de pornografi değil mi? Pornografiyi ne kadar çok seyrederseniz, ne kadar çok pornografik şeylere kendinizi odaklarsanız ya da ilişkinize, cinselliğinize bunu yansıtmaya çalışırsanız işte o kadar siz cinsellikten aldığınız zevki azaltırsınız. Çünkü beklentinizi çok yükseltirsiniz. Gerçek hayatta olabilecek bütün cinsel tatminleri azaltmış olursunuz beyninizde ve ilişkiden, cinsellikten zevk almazsınız. Erken boşalma, cinsel isteksizlik, işte ilişkiye girdiğiniz kişiyle aranızın bozulması gibi birçok şeye kadar giden sorunları yaşayabilirsiniz. O yüzden pornografi sevişmenin bir parçası değildir ama sevişmek hayatın bir parçasıdır. Tabii sevişmenin bir de şöyle bir boyutu var. Bebeğiniz olacak. Bebek oluyor değil mi? Seviştiğiniz zaman soyunuzu devam ettiriyorsunuz. Seviştiğiniz zaman size ait, iki kişiye ait ortak bir canlı dünyaya getiriyorsunuz. Bu da sevişmenin meyvelerinden bir tanesi oluyor. Seviştiği zaman kadın ve erkekte oluşan fizyolojik değişiklikler ile mesela pelvik taban kasları daha güçlü oluyor. Prostat kanseri, prostata bağlı sorunlar daha çok azalıyor. Kadınlarda idrar kaçırma gibi sorunlar daha da azalabiliyor. O yüzden sevişmenin sadece ruha değil bedene de olumlu etkisi var. Bu videoyu seyreden genç bir kadın ya da genç bir erkekseniz şunu lütfen unutmayın. Bol bol sevişin ama güvenli sevişme çok önemli. Eğer bebek sahibi olmak istemiyorsanız, gebelik düşünmüyorsanız lütfen doğum kontrol yöntemlerinden bir tanesini kullanmadan sevişme olayına girmeyin. Bu prezervatif olabilir, ertesi gün hapı olabilir ya da Uzun etkili koruma yöntemleri spiral, işte doğum kontrol hapları, implantlar ya da iğneler olabilir. Modern koruma yöntemlerinden birini seçmeden aman ha sevişmeyin. Sevişmenin en çok istendiği an bir kadında ovülasyon zamanıdır. Bu nedenle eğer siz de ilişkiye girmeyi çok istediğiniz bir andaysanız ve korunmuyorsanız mutlaka prezervatifle korunmanız gerekiyor. Yani sevişmek hem kadına hem erkeğe iyi gelen bir şey ve sevişmenin insana verdiği çok olumlu etkiler var. Hem günlük hayatta hem sosyal hayatta hem de iletişim açısından. Yani bu videodan alacağınız temel bilgi, sevişmek güzeldir ama tek eşlilikle olması gerekir ve mutlaka da gebelikten korunmak gerekir eğer gebelik istemiyorsanız. Eğer sizin de cinsellikle ilgili ya da koruma yöntemleriyle ilgili sormak istediğiniz herhangi bir şey varsa lütfen yorumlara yazın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.